Altı aylık kaldı annesi babası.
Tamam. Tamam. Ha.
Küçücük
Evet.
Tamam.
bebekten büyük.
Metin Bey, ben babaannemize seccade veriyorum.
Bak babana. Allah razı olsun abi.
Şöyle güzel bir seccade.
Ne bu?
Seccade.
Seccade.
Ha kıl kılacağım onu.
Aha.
He. He.
Sarın da e, metini verir.
He. Şöyle güzel bir seccadeyi babaannemize
Ha.
Allah razı olsun.
he- hediye ediyorum.
Allah kabul etsin.
Birincisi bu. Tamam.
Kılacağım bunun üstüne.
He.
Aha.
İnşallah.
Ha.
Bunun üstüne kılacağım.
İkincisi
Tamam.
şöyle
Kılayım ben beş vakit namaz bırakmayayım.
he, baş, bak babaanne.
Bak bak.
İdare yapayım, kılayım.
He, he.
Allah kabul etsin.
Başörtüsü he, başörtüsü
Ne bu?
Başörtüsü,
Ha.
koku tesbih bir de zikirmatik.
koku, tesbih bak. Bir de zikirmatik.
Tamam, ha, öyle.
He. He.
Öyle sağ ol.
He. Şöyle he.
Allah razı olsun.
Babaannemize he.
Aha.
Bir de elini öpeyim bir de babaanne. He.
He.
Öpeyim seni.
Allah Allah razı olsun.
Oh yavrum. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Ben de mi öpeceğim?
Oh.
Allah razı olsun.
Oh yavrularım.
Erol da öp. Erol da öp.
<laughs> Erol, Erol
Yavrularım.
Gel Erol.
Bey.
Sağ olasın.
Evet, evet, evet.
He.
Eyvallah.
Yavrularım.
Heh. Allah, Allah'ım ya Rab.
Canımlarım.
Allah, ya Rab, ya Rab. Eee Arz, Arziye, Ar,
Metin bunu alsın Metin.
Arziye.
Arziye teyzemizi, Arziye babaannemizin ömrünü uzun eyleye.
Doğru.
Ya.
Yüz yaşını geçmesini nasip eyle.
Amin.
Eee, Metin ve kardeşimize de güç kuvvet ver.
Amin.
Bizleri hepimizi de cennetinde buluştur inşallah.
Amin amin.
Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bizlere de uzun ömürler ihsan eyle inşallah.
Amin.
Fatiha.